Arkadaşlar, PKX'ye girmeye çalışıyorum ve artık çok güzel bir şekilde oluyor. Yani size buradan bir sürü kalpler gönderiyorum. Ben çok sevindim. Mutluluktan ağlayacaktım resmen. İnşallah gene olur. Arkadaşlar, çünkü PKX'yi ben çok seviyorum ve son anda oldu. Oldu arkadaşlar, tahmin edebiliyor musunuz? Oldu yani. Mutluluktan ağlayacağım. Ve bu benim en sevdiğim oyun olduğu için, en sevdiğim oyun olduğu için ben de bu oyunu çok seviyorum yani. Ay tabii tabii. Ne diyorum ben? Ne diyorum? <laughs> Bu arada kaçıncı sınıf olmadığımı bilenler yanılıyor. Ben dördüncü sınıfım, yaklaşık 10 yaşındayım. Ve size de buradan kalpler gönderiyorum. Sizin yaşınız umarım benden daha küçüktür. Çünkü siz hayatınızı daha güzel yaşayın. Ve büyük olanları da maalesef bir şey diyemiyorum. Çünkü onlar çocukluğunu yaşamış mı bilmiyorum. Hep benim gibi tablet telefonla mı geçirdi bilmiyorum. Ve normalde ben de parkta oynamayı, çocuklar gibi takılmayı çok seviyorum arkadaşlar. Ama bazenleri olmuyor işte. İşte PKX'deki yeni kombinim. Yeni kombinimden bu takımı aldım arkadaşlar. Gene hep annem bana bir şeyler aldı. Hem de bunu aldım. Şu üstünden fark etmişsinizdir. Şu takımı. Hem de durun, bu takımı aldım arkadaşlar. Çok sevmişsinizdir umarım benim için. Her neyse, ben böyle devam ederim. Petlerim de çok iyi gidiyor arkadaşlar. Bir bilseniz. Fulufum geldi. Fuluf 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 çıkarttım. Çok tatlı da yaptım kendisini. Bakın. Fuluf. Çok tatlı tipi. Hem de bende bu var, bu var, bu var. Bunları çok seviyorum ama size umarım Boto ve Pams vardır. Çünkü ben sizin daha oyunda güzel şeylerin olmasına daha mutlu oluyorum. Ay, annem sağ olsun tablet tutucumu getirdi. Yerim seni anne. Bana öpücük atıyor. Her neyse arkadaşlar, işte bunlar çok tatlı ve Linka diye bir adını koydum Freddy'nin. Freddy diyelim sana. <laughs> Freddy. Eşeğim var. Özgüç TV'ye vermek için çok sabırsızlanıyorum. İnşallah bir gün yanıma gelir. O arkadaşlar, her neyse. Ben videoyu kapatıyorum. Sizi seviyorum yani. Olamayacak şeyler oldu bugün. Ağlayacağım mutluluktan. <laughs> Şuradan size de bir şey çekeceğim.
Çok beğenirsiniz umarım. Benim için sizin beğenmeniz helal anniş daha güzel olur. Alın size çiçek. Alın. Hadi uğurlu günler olsun. Uğurlu günler şeyler olsun size de. Öpüyorum. Şuradan bay bay. Kanalıma abone olmayı, videoma like, ay yanlış yaptım. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone olun. Kanalıma.